Profesör Doktor Osman Müftüoğlu sabahları baş ağrısı çekenlerin dikkat etmesi gereken durumları açıkladı. Hipertansiyondan demir eksikliğine kadar birçok etken bu rahatsızlığın altında yatan nedenler arasında yer alıyor. Gizli depresyon çoğu zaman göz ardı edilen bir tetikleyici olabilir. Psikolojik durumun etkileri fiziksel rahatsızlıkları doğrudan etkileyebilir. Gece boyunca solunumun durması uyku kalitesini olumsuz etkileyerek sabah baş ağrısına sebep olabilir. Bu durumun ciddiye alınması gerektiği vurgulanıyor. Yüksek tansiyon sabahları baş ağrısı yaşayanlar için önemli bir sebep. Kan basıncındaki dengesizlik baş ağrısını arttırabilir. Yetersiz uyku vücudun dinlenmesini engelleyerek baş ağrısına yol açar. Uykunun kalitesi sabah enerjisi üzerinde belirleyici bir rol oynar. Dengeli bir diyetin eksikliği baş ağrılarına zemin hazırlayabilir. Özellikle şekerli ve işlenmiş gıdalardan uzak durulması öneriliyor. Magnezyum eksikliği baş ağrısı riskini arttıran önemli bir faktör. Bu mineralin yeterli alımının sağlanması büyük önem taşıyor. Demir eksikliği vücutta yorgunluk ve baş ağrısına yol açabilir. Beslenme düzenine dikkat edilmesi gerektiği vurgulanıyor. Günlük yaşamda karşılaşılan stres, baş ağrısının en yaygın nedenleri arasında yer alıyor. Stres yönetimi ve rahatlama teknikleri öneriliyor. Sonuç olarak sabahları baş ağrısı yaşayanların bu etkenleri göz önünde bulundurarak gerekli önlemleri almaları gerekiyor. Sağlıklı bir yaşam için düzenli doktor kontrolü ve beslenme alışkanlıklarına dikkat edilmesi öneriliyor.